Evvel zaman içinde, dünyanın bir köşesinde insanların unuttuğu bir orman varmış. Ormanın derinliklerinde kökleri sağlam, irili ufaklı ağaçlar varmış. Baykuşlar ve renk renk ayıcıklar tüm yıl boyunca burada yaşarlarmış. Her yıl ayıcıklar meydandaki çemberde toplanırlarmış. Kış uykusuna yatmadan önce birlikte dans edip şarkı söylerlermiş. Bu yılda her zamanki gibi vedalaşmışlar ve ayılar kış uykusuna yatacakları mağaralarına gidip uyumuşlar. Aradan haftalar geçmiş. Karlar ormanı kar beyazına boyamış. Ağaçlar kara rağmen köklerinde tuhaf bir sıcaklık hissetmişler.
Köklerimde tuhaf bir sıcaklık hissediyorum. Halbuki bütün köklerim karın içinde.
Evet, sanki bir şeyler köklerime sarılıyor. <laughs> Biraz da gıdıklıyor. <laughs>
Ben de alt kısımlarımı saran bir sıcaklık hissediyorum. Sanırım gövdeme doğru tırmanmaya başlıyor.
Bu şey gizemli sarmaşığa benzer bir tür olabilir. Yine de bu konuda baykuşa bir danışsak fena olmaz. Merhaba baykuş. Sana danışmamız gereken önemli bir konu var.
Elbette sevgili dostum. Nedir seni bu kadar tedirgin eden? Ha? Söyle bakalım.
Bundan kısa bir zaman önce köklerimizi saran tuhaf bir şey fark ettik. Bunun gizemli bir sarmaşık türü olduğunu düşünüyorum ama bu her neyse gördüğün üzere şimdi de gövdemize tırmanmaya başladı.
Kitaplarda bunlara benzeyen farklı sarmaşık türleri var ağaç. Ancak bunun tam olarak hangi tür olduğunu öğrenmemiz gerekiyor. Böylelikle bu sarmaşığın özelliklerini bilebilir ve önlem alabiliriz. Hemen kütüphaneci Baykuş'u çağırayım da bizi bilgilendirsin.
Evet geldim. Sorun nedir? Neye ihtiyacımız var?
Ağacın kökü ve gövdesine sarılmış olan şu sarmaşığın tam olarak hangi türe ait olduğunu bize bulabilir misin kütüphaneci?
Elbette. A, O, I, Ho, M, O, A,
Alfabedeki tüm sesleri çıkarmadan önce bize bu şeyin ne olduğunu söyleyebilir misin acaba?
H, H, A. Evet, elbette. Şimdi kitaba göre bu bitkiye benzeyen iki sarmaşık türü varmış. Bunların her ikisinin de farklı farklı özellikleri varmış. Örneğin biri gıdıklarmış. <laughs> Öbürü hapşırtırmış. Hapşu! Diğeri öksürtürmüş. <laughs> Öteki güldürürmüş. <laughs> Beriki de hoplatırmış. Hop hop hop. Derken en önemli ortak özellikleri yapraklarına dokunan hayvanı hareket edemez hale getirmeleriymiş.
Oo, işte bu kötü bir haber.
Peki bu sarmaşık hakkında kitapta başka neler var kütüphaneci?
Evet. Burada baykuşlar uçabilen hayvanlar oldukları için bu bitkiden etkilenmezlermiş.
Ah, iyi de ya ayıcıklar? Onları bir an önce uyarmalıyız. Oo, sevgili ayıcıklar. Özellikle o minik olanları yok mu? O çocuklar olmadık yerlere girmeyi ve dokunmaya bayılırlar. <laughs>
Ayıcıklar sırtlarını bizim üzerimizde kaşımayı çok seviyorlar. Ama onları bu konuda uyardığımda şaka yaptığımı düşünebilirler.
Ayıcıklarla önce baykuşlar konuşursa anlayacaklardır.
O sarmaşık onları sarmadan önce harekete geçmeliyiz. Hu, hu, hu. Evet. O halde planımızı ayıcıklara göre hazırlayacağız. Onların yuvalarına en yakın yerde hazırlığımızı yapmalıyız.
O halde baykuşlar olarak yuvalarımızı mağaralara en yakın ağaçlara taşıyoruz. Baharın ilk güneşini orada, ayıcıklarla bekleyeceğiz.
Hep birlikte baharın ilk gününde güneşin doğmasını ve şarkısını mırıldanmasını beklemeye başlamışlar. Bu sürede sarmaşık daha da güçlenmiş. Etrafta sarılmadık ağaç bırakmamış ve rahatsız edici bir koku çevreye yayılmaya başlamış. Karlar erirken sarmaşıktan yayılan koku göçmen kuşların yollarını değiştirmelerine neden olmuş. Baharın ilk sabahı güneş şarkısını mırıldanmaya başlamış ama bu yıl ona eşlik eden tek bir kuş sesi bile duyulmamış.
Çok garip. Her bahar gelişinde kuşlarla birlikte söylerdik şarkımızı. Ama her nedense şu ara hiçbirinden tek bir name duyamıyorum. Üstüne üstlük daha önce duymadığım pis bir koku sarmış her bir yanı.
İlkin saka başlardı melodiye. Ardından kiraz kuşu gelir, coştururdu hepimizi. Onu alakarga takip eder. Son olarak dağ bülbülü tamamlardı ezgiyi. Oo, neden artık hiçbirini duyamıyorum?
Aslında bizim burada sizin yanınızda olmamızın sebebi tam olarak bu. Yani tüm bu olan biten tuhaflıkların sebebini size anlatmak için buradayız. Nedir bu sessizliğin sebebi?
Evet, nedir? Hadi anlatın bize.
Her bir yanımızı sarmaya başlayan bir sarmaşık türü var. Ağaçların kökünü ardından gövdesini sarmaya başladığında anladık bir şeylerin yolunda gitmediğini.
Ve araştırma yapmaya başladık. Bulduklarımız bizi daha da endişelendirdi.
Yaprakları çıplak gözle görülmeyen bu özel sarmaşığa dokunduğunuzda sizi hareket edemez hale getiriyor. Bu sarmaşığı hatırlıyor gibiyim. Şöyle bir hafızamı yoklayayım bakayım. Evet. Bu gizemli sarmaşıklara dair hafızamda bir şeyler olduğundan eminim.
Atalarımız bu sarmaşığın yapraklarını görebilmek için özel gözlükler yapmışlar. Ve bu gözlüklerle yapraklara dokunmadan hareket etmeyi başarmışlar. Evet. Bu gözlükleri de mağaradaki gizli bölmelere yerleştirmişler.
O halde yapmamız gereken şey o gözlükleri takabilen ayıcıkların dışarı çıkıp mağaradaki diğer ayıcıklar için yiyecek ve içecek bulması ve diğerlerinin gözlüklerle sarmaşığın köklerinin olduğu yeri araması.
Eğer kökleri bulurlarsa ormandaki dev şelalenin en soğuk suyundan alınması ve köklere dökülmesi gerekiyor.
Suyu taşıma ve dökme görevini biz üstleniriz.
Biz de ayıcıkların kökleri bulmasına yardım ederiz. Hu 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 hu. Mağaralar arasında iletişim kurma görevi de bizde olsun. Hu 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 hu. Hu hu. Böylelikle minik ayıcıklar kendilerini yalnız hissetmezler. Hu hu.
Tüm yaşlı ayıcıklar ailelerine gizemli sarmaşığı ve planlarını anlatmışlar. Gerçekten her mağarada bir gözlük saklıymış. Gözlüklü ayıcıklardan bazıları mağaralara balık, armut, bal, su taşırken bazıları ağaçların rehberliğinde köklerin nerede olduğunu aramışlar. Sarmaşık bir labirent gibiymiş ve çözülmesi hiç de kolay değilmiş. Evden çıkamayan sadece yetişkin ayılar değilmiş elbette. Küçük ayıcıklar da artık okullarına, parklarına, partilere, hatta bahçelere bile çıkamıyorlarmış artık. Bu nedenle günler geçtikçe yavru ayıcıklar sıkılmaya, kızmaya, öfkelenmeye ve kaygılanmaya başlamışlar.
Öf! Arkadaşlarımı çok özledim. Dışarı çıkmak istiyorum. Yeter artık.
Şu anda dışarısı sizler için çok tehlikeli çocuğum.
Siz gözlük takıp çıkıyorsunuz. Ormanda geziyorsunuz. Ama biz niye çıkamıyoruz?
Dışarı size yiyecek bir şeyler bulmak için çıkıyoruz. Eğlenmek için değil. Ayrıca sizin güvenle dışarıda oynayabilmeniz için bu tehlikeyi ortadan kaldırmaya çalışıyoruz.
Gözlüğümüz olmadığı için mağarada kalmamız haksızlık. Ben de dışarı çıkacağım. <laughs> Karnım çok ağrıyor. <laughs>
Her bahar uyanınca mağaralarımızın dışına çıkmaya, sevdiklerimizle konuşmaya, oynamaya, ağaçlardan meyve toplamaya, nehrin serin sularında ferahlamaya, güneşin sıcaklığını yüzümüzde hissetmeye, kuşların şarkılarını dinlemeye, özgürce gezmeye alışkınız. Bu bahar ilk kez alıştığımız gibi yaşayamıyoruz. Ve bu hiç kolay değil. Üzülmemiz, kızmamız, sevdiklerimizi özlememiz, kaygılanmamız, dışarıda olmayı arzulamamız, karnımızın ağrıması, sıkılmamız hepsi çok doğal.
Hu hu. Sizlere bir önerimiz var. Yaşadığınız bu duyguların hepsini mağaralarınızın duvarlarına yazmak ya da resmetmek ister misiniz? Duygularınızı, keyifli anlarınızı, özlemlerinizi, dışarı çıkınca neler yapmayı hayal ettiğinizi resmedin veya yazın. Yeniden buluştuğumuzda birbirimizin mağaralarındaki sergileri gezelim ha? Olur mu? Hu hu.
Bu mesajı baykuşlar diğer mağaralara iletmişler. Böylece tüm mağara duvarları defterlere, tuvallere dönüşmüş. Önce yavru ayıcıklar, sonra diğer ayıcıklar resmetmeye ve yazmaya başlamışlar. Bazıları duvarlarda gördüklerine şarkılar bile uydurmuşlar. Bazıları bu şarkılarla dans etmişler. Bazıları şiirler yazmışlar ve çok eğlenmişler. Gözlüklü ayıcıklar kökleri bulunca baykuşlar bir kova dolusu su almak için dev şelalenin tepesine uçmuşlar. Şelale en soğuk suyunu onlarla paylaşmış. Baykuşlar suyu gizemli sarmaşığın köklerine dökmüşler. Su yavaş yavaş sarmaşığın köklerindeki ateşi söndürmeye başlamış. Ateş söndükçe sarmaşığın gövdesi incelmiş.
Yaprakları görünür olmuş ve kokusu hafiflemiş. Gözlüklü ayıcıklar mağaralara dönüp gözlükleri saklı oldukları yerlere koyunca diğer ayıcıklar dışarı çıkma zamanı geldiğini anlamışlar. Koku hafiflediği için yolunu değiştiren kuşlar yeniden ormanın bu kısmına doğru uçmaya başlamışlar. Güneş gülümseyerek şarkısını söylediğinde kuş cıvıltıları da duyulmaya başlamış ve ayıcıklar meydandaki çemberde yeniden buluşmuşlar. Kavuşma anı bu bahar her zamankinden farklıymış. Birbirlerine sarıldıklarında kalplerinde bambaşka bir sıcaklık hissediyorlarmış, yüzlerinde bambaşka bir gülümseme, gözlerinde bambaşka bir ışıltı varmış. Yavru ayıcıklar hemen birbirlerinin mağaralarına koşmaya ve sergileri gezmeye başlamışlar.
Hey! Nihayet özgürüz! Yaşasın! Hey miskinler! Kalkın hadi! Kalkın da gökyüzüne bakın.
O günden günümüze bu mağaralar gökkuşağı mağaraları olarak dile gelmiş, söylenmiş. Masalımız burada sona erdi. Umarım beğenmişsinizdir.